Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani yeni bir bölümde hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Dövüş gecesine en son geçmiştik. Bu bölüme gelmiştik. Olduğumuz yere füze fırlatıyorlar, onu söyleyeyim. Bu Azizeleri çağırmıştı ya bir önceki bölümde Travis. Teşkilattan peşimize takmıştı. Şimdi onların hepsini bir güzel temizleyeceğiz. Hadi bakalım. Evet. Olduğumuz yere roket atar attılar şerefsizler. Heh. Düşman bölgesiymiş. Koyar mı bana peki? Lan ne oluyor? D. Ha, içinden geç. Bir şeye bak. Hadi bakalım. Yeni bir bölüme daha Hitman'e devam ediyoruz. Ahmet olduğu zaman Hitman 3, olmadığı zaman da Hitman Absolution oynuyorum. Bu ara genelde Hitman'dan devam ediyoruz. Şöyle. Jennifer Paxton'u ortadan kaldır. Benim silahım var mı? Var. Gelin abi hepiniz. Bak şimdi ne yapacağım. Gel gel hepiniz gelin. O da gelsin. Orada bir asise var şu. Asise asise. Heh. Şu bir. Şu iki. Şu da 3, tamam. Oy. Ben birini böyle öldürseydim bana ajanlık damgasını verin zaten. Her neyse. İlk Azize böyle temizlendi. Şimdi ben aslında tam çözüm videolarını izleyip de geliyorum. Çünkü öyle yapmasam sıkıntı oluyor genelde. Şimdi canlarım 4 5 tamam, ben bunları alırım. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4, şu da 5, biliyor musun? Vallahi çok kolaydınız. Hakikaten. İki içgüdü atışıyla bittiniz. Şunlardan bir şunu da bir alayım. Ah, kadın ölmüş, yazık ya. Şöyle. 3 kişi biraz fazla sanki. Şöyle gidersem ben bunları alırım abi.
I hear they're
Atlatırım.
finds them all over the world, apparently. Civil War orphans, domestic abuse victims, victims.
Tamam. Tamam. İyi geçtik.
You name it. Gives them a home.
Azize nerede? Ha yok artık, bitti. Bu bölümlük bitti, güzel. Tamam. Çok kolay oldu. Bildiğin şey olduk şu an. Gölge. Güzel. Dediğim gibi size daha güzel bir oynayış sunmak için tam çözüm videolarını tabii ki de en başta izliyorum efendim. Öyle de size sunmaya çalışıyorum.
No reply. Ring again.
Şunu bir alayım.
Yes, ma'am. Calling
Gel abla sen. Heh.
What in the hell?
<laughs> Hiçbir şey ya. Aha dur. Şunu bir alayım da ben gideyim hadi. Hadi bana eyvallah. Hakikaten oyun şu an normalde oynuyorum bu arada.
Why?
Bilmeyenler için.
Just lost the element of surprise.
Hemen arkasına çekiyorum önceki çektiğim videonun. Şimdi çok kolay öldürme bir yöntemi var aslında. Şöyle içgüdüyle geçeyim. Ve bakın ne yapacağım şimdi.
Don't I know him? This sector's clear. We're moving further in.
Heh. Buralar benzin kokuyor. Bakın şimdi ne yapacağım. Hula kızını alıp herkesi buraya çekeceğim. Ondan sonra orada boom. Bakın şimdi. Aynen şöyle yapacağım. Hula kızını şuraya atıyoruz. Bu bir.
Is this...
Sonra şunu alıp dur. Evet. O araba da patlayacak. O araba da patlayacak. Oyun böyle bir şey dayanamıyor. 84 FPS'e düştü oyun bir anda.
Yo.
Oh.
You're gonna have to speak unit report!
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hello? Advance to be recognized.
Hah, geri zekalılar. Güzel. Hah, çok hoş, çok hoş. Şu an hakikaten hoş gidiyoruz. Şimdi 4 kişi miler? Evet, 4 kişiler. Hemen 1, 2, 3 ve 4 diyorum. Vallahi var ya süperiz ha.
We know you're out there.
Neredesin lan? Heh. Dur abi. Tamam, ben bunları bulaşmayayım ya. Baksınlar işlerine. İki tane eleman da orada.
Roger that, over. Cleanup team just found the bodies of Saints Team 1. It was the work of a professional. Our target is still on the loose.
Şimdi bu eleman buraya gelecek. Elini yıkayacak. Ben adama şöyle bir şey yapacağım. Elektrik kablosunu buraya bağlayacağım. Sudaki çarpılsın. Şurada bir ben kayıt noktası alayım. Boom. Güzel. Güzel. Hemen şunu
What?
anan.
Requesting medevac ASAP.
Dur dur dur. Çok iyi. Çok iyi. İkisini de Dur abi. Dur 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 dur. Şunu da alırsam çok iyi olur. Şöyle. Şimdi diğer Azize'nin buraya gelmesini bekleyeceğim. Çünkü o elini yıkayacak burada. Ben de onu aşağı edeceğim. Şöyle. Allah. Herkes birbirine niye bu kadar yakın?
Saying I got a disturbance? Going in.
Allah dur. Heh, şöyle. Boom. Temiz. Evet. Azize. Heh, buradaymış. Şöyle buraya. Aa, diğer Azize girecekti herhalde. Bir dakika dur. Biz onu öldürdük ama.
Almost.
Azize sen buraya mı geliyorsun? Yok, buraya gelecekmiş gibi bir halim var. Bakalım. Bakalım nereye gidecek. Bu bölüm kısa olacak.
Jalopy's somewhere out there.
Abi. Sen bir buraya gelme abi. Kızım gel artık. Şöyle siper alamıyoruz.
Target is in the vicinity. Look alive.
Sen bir konuş. Konuşacağım mı daha? Ne oldu? Ne oldu? Hunt. O bu Azize fenaymış. Sen git abi. Tamam hadi. Şimdi şurada bir Azize'miz var. Bunu öldürmek için dur bir dakika. Oy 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 oy. Tam var ya enseydik yani. Enseleniyorduk. Ah şöyle. Tamam. Azize reisimiz nerede şimdi? Reis ne yapıyorsun orada? 3 adam var.
Şurada da birisi var. Başka kimse var mı? Yok herhalde. Hemen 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 hemen. Vallahi öldürdüm ha. Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. Güzel. Güzel. İçgüdü kullanarak ben buradan geçerim. Orada da toplanmanız var ya, muhteşem oldu yani. Buyur abi. Lan tamamladık ya. Ha tamam. Azize artık rapor veremez kardeşim.
Mission 47.
Ne oldu? Yüzün ımıştı.
I trusted you.
<laughs>
You were given a mission, and you betrayed the agency.
Boş konuşuyorsun Travis'cim canım. Çok boş konuşuyorsun. Bir bölüm daha oynayıp bitiririz. 10 dakika. Muhtemelen 20 dakikaya falan tamamlarım. Bakalım. Bu bölüm neydi hiç de hatırlamıyorum ha.
So you saw him get up and walk away after that fall.
Siz şu üstteki FPS sayacını inşallah görmüyorsunuzdur. Görseniz de bir şey olmaz da. Yani boş duruyor orada. Oo, bu bölüm zor işte. Skurky'nin kanunu bu bölüm 20 dakikayı değil 30 dakikayı bile geçer her neyse. Şimdi tutuklu hücreleri işte. O iş o kadar kolay değil yavrum. Bak şimdi. İlk önce şuradan gitmem lazım. Buradan. Şuradan bir elemanı çekmem lazım benim buraya. Dur. İzinsiz girişte zaten. Muhtemelen şuradan gideceğim.
Gonna go over.
Hurry.
I told you, man, I didn't break any rules.
Şöyle.
God, I could do for a cigarette right about now.
Yeah, relax. Just tell the truth and you'll...
Sen de çık abi. Birisi daha çıkacak herhalde.
It's just, I've heard stories about that judge. I think he's a real hard ass.
Kapan. 1, 2, 3. Haydi geçmiş olsun. Şuradan bir şeyle dikkat dağıtmam lazım benim. Kapanır mısın?
I can't tell if I know you or not.
Merhaba. Tipe bak. Gözün mü kaydı kızım senin? Neyse dur. Üst kata çıkabiliyoruz mu? İzinsiz giriş mi oluyor?
<laughs>
Hayır, bayağı çıkıyoruz.
Good for you, staying fit at your age.
Emmi affedersin. Reis affedersin.
Really hard to persuade
Orada da polis vardı. Ben buraya girerim aga.
drove the car into the woods and fucking burned it.
Aynen girdim bile.
Hello.
Proceedings of... Oh my.
This place is off limits.
Huh?
Şu bir. Şu da iki. Haydi geçmiş olsun. Şunu şuraya bir çekmem lazım. Tamam, bunu bırak ya. Şunu al. B. Yanlış tuşlara basıyorum. <gasps> Buraya birisi geliyor. Hemen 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 hemen. Tamam haydi. Benlik bir durum yok. Siz buraya bir bakın. Ananı. Tamam. <laughs> Bayağı sıçtım gibime geldi ama. Yaptık bir şekilde. Şimdi canlar.
Earn his guilt and go home. All right, let's watch some movies.
Reisler. Oy oy oy. Burası mahzen. Burası şey. Burası FC.
What the?
Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Şu an düşünüyorum. Biraz içgüdü kalsaydım. İyiydi ama.
What the?
Her türlü gireriz bence. Ben öyle düşünüyorum en azından.
Hell yeah.
Evet. Benim şuraya girmem lazım. Bak şu polisin tuttuğu yere girmem lazım da. Oraya nasıl gireceğim?
Fed scared to make. I'm out of these illegal videos only show what I did, not why I had to do the things I did.
Kaç kişi var abi? Oha. Şuraya gidelim.
I demand video
Onu da çok yapmak istiyorum biliyor musun?
council secret meeting.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Most
Şunu bir R yap. Deneyeceğim.
yours.
12. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4, şu 5, şu 6, o şu 7, şu 8, şu 9, şu da 10.
You all right there, buddy? Oh shit!
Aa siktir. Kim gördü? Tamam, sadece şüpheli de daha. Dur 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 dur. Hemen şuraya girmem lazım. Hemen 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 hemen. Tamam, yargıcım ben. Ben yargıcım.
Now, what do you think I am?
Ananın.
Get those hands up.
Heh tamam. Dur. O kapı kapansın. İş biter. Nereden gideceğim?
I'm not telling you.
Tırmanarak geç mi? Nasıl? Buradan yol varmış. Abi kim baktı? Kim gördü? Ben eşikten birisi mi var burada? Aa, muhtemelen birisi var.
Geçiş diğer tarafta. Sıçtık.
Hey, Chloe. Yeah, we got some serious shit going on over here.
Şöyle gidersem. Bu bölüm biraz fail'e düştü ama. Şöyle hemen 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 hemen. Güzel. Heh. Haydi yavrum. Anca gideriz. Tamam. Haydi. Bu bölüm biraz fail'e düştük ama yapacak bir şey yok artık. Dedim ve 16 dakika da olmuş ha hakikaten. Neyse haydi. Ben buradan bir gideyim. Aa. Okey, yok bir şey. Yok bir şey. Lan haydi. Heh, tamam. Evet. Hiç böyle bir iki tanesiyle hayatta uğraşmam yani hiç. Umrum değiller, gebersinler. Hadi bakalım. Şöyle. Abi bir dakika. Gel abi, gel gel. Aa, ne oldu lan? Silahı falan bıraktı. Ben de şaşırdım bak buna. Ne sıkıyorsun? Acil şey toplamam lazım. Şuna da giy hemen. Yani bu sefer de bunu arıyorlar. Pek bir şey değişmedi. Aa, 42. Dur. Oha, pompalıyla sıkıyor hayvan. Şöyle. Tamam. Altı patlarla dalarım. Hiç. Yani. Şöyle anam. Bir tane mi kaldın abi sen? Anca pompalıyla vurursun zaten. Şerefsiz. Al şunu. Heh. Hatta şunlarda da varsa alayım. Topla abi alayımdan. Heh. Şimdi. Şöyle bir gidelim bakalım.
You remember tape deck? Exactly.
Oy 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 oy.
This is a cassette. You just put it in.
Ye. Nasıl? Şerefsiz. Kanıt var. Kanıtı bir alayım. Son 7 mermi abi. Dikkatli kullanmamız lazım. Şunu da R yapalım. Son 7 mermi valla.
Man, tear this city boy a new one!
Şöyle. Mermi niye bu kadar çabuk bitti onu da anlamış değilim ama. Şöyle. Heh. Güzel. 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 Burada bayağı iyi gittik. Ara sahne mi var? Evet. Ara sahneyi de izleyelim, ondan sonra bitirelim.
I remember when I was your age.
Oh.
<laughs> God. I didn't know.
Aha.
Yeah! There you go. Ho, ho, ho! Down for the count. How about a little extra just to make sure you're cooked real good?
Şerefsiz.
Yeah, Dexter. Yeah, no problemo. Yeah, just
Oğlum senin sonraki bölüm ipini çekeceğim. Neyse, bu bölüm bu kadarlık. Hadi görüşürüz. Bay bay.